Bakalım bahisimiz, betimiz 2.5 TL'den. Arkadaşımız 17 spinde ne alacak? İyi seyirler arkadaşlar. Şansa güzel şeyler gelecek gibi duruyor. Bu oyun da çok enteresan ve değişik bir oyun. X'leri sağ köşeye elde topluyor, bir çarpıyor. Bakalım bu sefer neyi kaçta çarpacak? Oyundan bence max alacağı 5000 TL bir gibi para olur diyorum. Betine göre. Oyunun max win alabilir. Bakalım. Oyunlar vermek istedikten sonra biliyorsunuz her zaman bir çok güzel ödemeler yapıyor. Hadi bakalım şansımıza, arkadaşın şansına ne gelecek? 9 kaldı. Golleri güzel bağlarsa güzel şeyler olacak. Evet, buradan da bir 196 lira 50. Tam çok stabil ilerliyor. 300 kazana kazana güzel, X'i güzel. Bir topladıktan sonra güzel çarpı. Daha bir 10 dakikaya güzel bir spin olacak. 8136 lira, toplamda 10.000 lira aldı. Arkadaşımızı tebrik ediyorum. Ve diğer replay'imize geçiyoruz. Christmas Carol oyunu. Bakalım arkadaşım. Demin yanındakini seç. Ben genellikle hep seçtiğim bu oyunda hep gizemi seçiyordum. Bakalım bunda onu seçti. Ne? 11x attı. Megabyte oyunları verdim mi tek tek güzel veriyor. Mükemmel oluyor yani kazançlar. Hadi bakalım. Betimizde 4 lira. 4 lira verecek de göreceğiz. Umarım güzel şeyler öder. Ne yaptı bu? Tekte evet 31.000 lira ödedi. Devam ediyor. Ödemeye de devam ediyor. 31.592 lira daha bir spini var abi. Dedim Megabytes'lar ödenir mi? Çok çılgın ödüyor abi. Yok böyle. Hadi. Son spin'e spin ödeme yapacak mı? Evet.
Devamı var zaten. 31.800 arkadaşım tebrik. Diğer replay'imize geçiyoruz. Dog House oyunu Megaways. Bu oyun da çok iyi. 4 tane pati yakaladı. Güzel. 4 pati 12.000. Bakalım bundan olur. Abi ilkleri güzel atsa güzel olacak da. Ya başlangıç iyi değil. Dandik ilerledi. Ama son dakikaya yine bir çılgınlık yapabilir. Daha 7 35 35. Abi bunu 5 spin kaldı. Bir de çekme tasmayı masmayı bağlıyor ya X. Olmuyor böyle. Bağlasana güzel. Bak burada güzel bağladı köpekleri falan. Çok iyi bağladı. Hadi bakalım. Yine gitti tasmayı bağladı. Hadi oğlum bak. Burada bir ödeme daha gelecek. Gelmedi. Daha bağlayamadım. Bu arkadaşımız da kaldı. Son bir spinde kazanacağı para büyük ihtimal 7000 TL. 1 liralık BT 7000 lira. Hops, 6620 lira arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Diğer replay'imize geçiyoruz. Sweet Bonanza oyunu. Betimiz 10 lira. Satın al. 10 liraya ne kazanacak? 100x'i yakaladı. Yakaladı abi bak. Çok iyi, devam et. 150'de durdu lan. Durmasaydı güzel olurdu. 38.500 lira. Güzel aldı. Kaçtı 100x'i yakalaması. Bakalım devamı ne olacak? Devam et. X gelir mi? Gelmedi. X gelseydi güzel olacaktı. X gelmedi. Devam et oğlum. 605 lira ödedi.
Abi bunun devamı güzel gidiyorsun. Bir 50x indir yukarıdan, indirmedi. Yine 22x. O da iyi olsun abi, güzel. 1188 daha geldi. Toplamda 40.364 lira. Devamı son spinlere boş geçecek. Boş geçti. Evet. Bu arkadaşımıza 40.000 lira. Arkadaşı tebrik ediyoruz ve diğer replayımız Zalım Dede. Zalım Dede'ye geldik. Bakalım Zalım Dede arkadaşımıza ne ödeyecek? Dedem indir yukarıdan bir 500x 1000x yap bir çılgınlık. İlk elde yapmadı. 756. İyi, 18x. Bak şimdi birazdan çılgınlık yapmaya başlar. Bu dede bazen çok çılgınlaşıyor. Çok güzel de ödeme yapıyor. 500x'i attı, güzel. Güzel de tumble olursa olmadı. Olsaydı güzel olacaktı. 11.029 lira. Hadi bakalım. 530x, 538x var abi köşede. Bir 500x daha attı. İnşallah tumble'lar güzel gelir. Abi 2,5 liraya niye atıyorsun? Gidiyor da 2,5 liraya atıyor yani bu. Olmuyor dedem. Ah dedem. Kasamızda 14.467 lira yaptı. Çok iyi. 4 liraya 1060x. 4200 daha geldi. 6 spin kaldı abi. 6 spin'e de güzel şeyler olacaktır. Hadi dedem. Bir daha kaldır kolunu. İlk saat dedem. Güzel. Devam et. Çok iyi. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok iyi gitti. 136 liraya kaç x yakaladı? 1081x oyunun max win'ini aldı arkadaşlar. Yani dede emekli ikramiyesini almış. Arkadaşı 50.000 lira ödemiş. Arkadaşı tebrik ediyorum ve diğer replay'ımıza geçiyoruz. Buffalo Kings Megaways oyunu. Bakalım Megaways oyununda ne kadar kazanacak bu arkadaşımız. 17 spini var abi, gayet güzel. 17 spini de güzel şeyler kazanır. 30x attı. 2286 lira. Devamı ne olacak?
Devamı sizce güzel gelir mi? 15 spin var ama. Çarpanlar. Abi bu Buffalo Kings Megaways oyunu da çok enteresan bir oyun. Hadi bakalım şansımıza ne olacak? 12 spin. Bu niye yavaş? Hızlı ilerlemesi lazım bu oyunun. Hadi benim oyun. Son 8 spin kaldı abi. Son 8 spin'e de bir ödeme yapması lazım. Güzel bir ödeme yapması lazım artık. Oyunun vermesi lazım yani. 27 lira 60 kuruş ödedi. Çok düşük ödedi. X4X. Hadi oğlum artık öde yani. Beklettim burada. Ödemek istedikten sonra ödüyorsun. Biliyoruz. Bunda da max ödeyeceği para olarak konuş. 5000 lira falan. Ama belli de olmayabilir. Güzel şeyler de ödeyebilir yani. 105 lira. Çok düşük. Büyük ihtimal bu oyunda yine her zaman gibi 10 dakikaya güzel bir megabyte sayılı yüksek çarpanlı bir şey olacak. Tahminlerime göre öyle gözüküyor. Hadi bakalım. Evet, son spinlere geldik. 60. Bari bunu da öde. Bu kadar bekledik. Bak. 2551 lira. Evet arkadaşlar, bugünkü replaylarımız buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki replaylarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.